Devresel ödeme P M T finansal fonksiyonunun yani hem ana para ödemesi hem faiz ödemesinden oluştuğunu söylemiştik. Faiz ödemelerini I P M T fonksiyonu yani faiz tutarı fonksiyonunu hesaplamıştık yıllara göre. Tabi ödemenin bir diğer kısmı da ana para ödemesi. O da şu şekilde hesaplanmakta. Örneğimizde yine yüzde on faiz oranıyla on dönem sayısında elli bin bugünkü değeri olan kredinin aylık ana para ödemeleri hesaplanması için fonksiyonumuz ana alt çizgi para alt çizgi ödemesi, İngilizcesi P P M T. Excel'deki fonksiyonların çoğunda İngilizceleri biraz daha e, mantıklı. Türkçelerine göre bulunması biraz daha kolay. İngilizce hani kullanımı e, Türkçe çeviride başarılı olmadığı için tavsiye edilmekte. Oran olarak dolar C dolar dört dedik çünkü sabitlenerek. Dönem olarak B dokuz seçildi. Çünkü birinci dönem öncelikle hesaplanacak D dokuz hücresinde aşağı çekildiğinde sabitlenmiyor ki diğer dönemleri hesaplasın fonksiyon. Dönem sayısı olarak toplam dönem sayısı dolar C dolar beş on. B D olarak yani bugünkü değer yani kredinin alacağımız değer elli bin. O da dolar C dolar altı olarak sabitleniyor. Tamam'a tıkladık. Aşağı doğru çektik. Ve yıllara göre ana para ödemeleri e, ekrana gelmekte. Ana para ödemelerinin toplamı elli bin olduğunu dikkatinizi çekiyor. Zaten alınan kredi de elli bin.